Sevgili Alico Travel sevdalıları, hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, anladığınız üzere bu videoda <laughs> mikrofon ne olduysa artık sesimi almamış ve seslendirme yapmak zorunda kaldım daha sonradan. Şu an Baños de Agua Santos'taki son günüm, ayrılacağım gün. Şu an gördüğünüz gibi otobüs terminaline doğru ilerliyorum arkadaşlar. Biletimi daha önceden almamıştım. Çünkü kırk beş dakika veya saat başı otobüs var arkadaşlar buradan Quito'ya. Dolayısıyla çok fazla acele etmedim ve yavaş yavaş otobüs terminaline doğru ilerliyorum. Bu arada çok küçük bir terminal arkadaşlar. Böyle bir iki tane Quito'ya giden şirket var. Bunlardan biri de Baños e, kooperatifi gördüğünüz gibi. Bileti birazdan alacağım. Fiyatı beş Amerikan doları tutuyor. Bu arada arkadaşlar yol iki yüz on beş kilometre ve yaklaşık dört saat süren bir yol olacak. Sevgili dostlar, artık bileti aldık. Otobüsün gelmesini bekliyorum. Tam olarak saat kaç aldığımı hatırlamıyorum ama sabah saatleri olması gerekiyor. Çünkü check out yaklaşık on birde falan, işte on bir buçuk gibi falan herhalde benim biletim. Bu arada ben Baños de Agua Santos'ta üç gece dört gün kaldım arkadaşlar. Bilseydim <laughs> daha fazla kalırdım. Yani en az bir hafta kalırdım. Ben çok beğendim. Eğer Ekvator'a gelirseniz ve bu taraflara yolunuz düşerse Baños de Agua Santos'ta minimum ya beş altı gün, bir hafta, on gün kalmanızı ben şiddetle tavsiye ederim. Çok fazla aktivite var çünkü. Ben pişman oldum daha fazla <laughs> kalmadığıma. Otobüs geldi arkadaşlar. Bu arada bu otobüs beni Ambato'dan Baños de Agua Santos'a almayan otobüstü. Küfür ettiğim o videoyu hatırlarsanız. Şimdi tabii önceden bilet aldığım için öyle bir sıkıntı yaşamadım. Bu şekilde birazdan kalkacağız. Burada yerleşiyoruz vesaire. Artık gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu arada bulunduğum otobüs terminali ismi Terminal Terrestre Quitumbe Quito Sur. Quito Sur Güney Quito demek arkadaşlar. Dolayısıyla Quito'da iki adet ana büyük otobüs terminali bulunmakta. Burası güney kısmındaki otobüs terminali. Şimdi Tourist Information arıyorum. Şimdi, e, bilgi almak için Tourist Information ofisine geldim arkadaşlar. Burada soruyorum işte, e, şehir merkezine nasıl giderim, e, tarihi bölüme vesaire diye. Buradaki görevli sağ olsun bana çok yardımcı olmuştu. Tek tek ayrıntılı bir şekilde yazmıştı arkadaşlar. Nerede ineceğimi, nereden bineceğimi vesaire gibi. Şimdi görevlinin tarif ettiği yere doğru ilerliyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Yanlış hatırlamıyorsam C dört isimli otobüse binmemi söyledi ki oradaki mavi sticker'ın üzerinde de C dört yazıyordu zaten. Şimdi dışarı çıkıp turnikelerden geçmem gerekiyor. Ama, e, nerede olduğunu şu an kestiremiyorum. Gördüğünüz gibi hala böyle sağa sola bakıyorum. Şuradaki görevliye soracağım nerede olduğunu soruyorum.
Evet, çok güzel tarif etti. Şimdi içeri girip oradaki ofisten e, para bozdurmam gerekiyor. Sanırım otuz beş sent arkadaşlar. Eğer otuz beş sentiniz varsa hiç buraya uğramanıza gerek yok. elli sentiniz veya bir iki dolarınız falan varsa buradan onu otuz beşlik yaptırmanız gerekiyor. Birazdan göreceğiniz üzere evet, burada bu turnikelere sadece otuz beş sent atabiliyorsunuz arkadaşlar geçebilmek için. Paramızı attık ve artık özgürüz arkadaşlar. Şu an C dört numaralı otobüsü arıyorum. Bunlar bizim metrobüslere de benziyor. Uzunca bir otobüs ama körüklü mü değil mi? Değil sanırım. <laughs> Niye bu ayrıntıyı verdim bilmiyorum. Şimdi C dörtlere doğru yavaş yavaş ilerliyorum. Tabi buralarda çok fazla otobüs olduğu için tek tek böyle bakmak gerekiyor. Bir sürü de aynı numaralı otobüs var ama hangisinden önce kalkacağını bulmanız gerekiyor. Bayağı da büyük bir yer yani arkadaşlar. Sormaktan çekinmeyin bu arada. İşte görüyorsunuz sol taraftaki C dörtleri, birazdan içeri doğru atlayacağım bunlardan. Ama az önce söylediğim gibi işte bunlardan birkaç tane var bakın. Ama hepsi taksi gibi sırasını bekliyor. Burada da soruyorum hangisi önce kalkacak diye. Dayım adelante diyor. İleriye doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, size az önce vermiş olduğum gereksiz bilgiyi gördünüz. Otobüsler körüklüymüş. Şimdi kendimize yer bakıyoruz. Sırt çantasıyla beraber. Burada göstermiş olduğum haritada nereden bindiğim ve nerede ineceğim gözüküyor arkadaşlar. Nereden bindiğim zaten belliydi. Otobüs terminalinden ve Santo Domingo durağında inmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Eğer orada konaklıyorsanız. Burada çok fazla trafik olduğu için bu şekilde inmeyi tercih ettim. Dolayısıyla Santo Domingo durağında inemedim arkadaşlar. Bir dört beş durak önceden indim. Yürüyeceğim buralarda. İşte bir yirmi dakika falan sürecek sanırım. Hostel. Bayağı sıkıntılı yerlerden geçtim bu arada. Onu size söyleyeyim. Bu şekilde yavaş yavaş hostele doğru ilerliyorum. Bu arada otobüs terminalinden bu otobüsle şu an indiğim yere kadar bir otuz otuz beş dakikada geldim arkadaşlar. Gayet keyifli bir yolculuktu, güvenliydi. Taksiden daha çok bunu kullanmanızı ben size tavsiye ederim. Gayet ekonomik ve konforlu.
Sevgili dostlar, bugün bütün Amerika kıtalarının gotik tarzda yapılmış en büyük katedralin önündeyiz. La Basilica olarak geçen Metropol Katedrali arkadaşlar burası. Gerçekten mükemmel bir kilise ya.
Çok büyük. Hem enine hem boyuna harbiden eşsiz bir katedral arkadaşlar. Şöyle dışarıdan gösteriyorum sizlere. Fakat şuradan içine girip şuradaki merdivenleri bilmiyorum görüyor musunuz ama tam parmağım ucunda oraya kadar çıkabiliyorsunuz ve şehir manzarasını izleyebiliyorsunuz. Yalnız merdivenler var ya, acayip dik gözüküyor. Bakalım ee, şu an saat yaklaşık beşi on geçiyor. Giriş var mı? Ve yukarı kadar çıkabilecek miyiz bilmiyorum. Bir tane giriş şurada var. Bir tane arkada, yanda daha doğrusu. Diğer taraflarda var mı onu bilmiyorum. Şöyle bir soralım bakalım girişler kaç T L'yim? <laughs> Girişler kaç dolarmış? Hola. Buenas tardes.
Two dólares.
Dos.
Dos dólares.
Pero quiero ir arriba.
Ah, por la parte de, por la parte de ahí.
Ah, otra.
Otra una, ajá.
Ah, ¿qué? Eh, ¿cuánto sale para arriba?
Eh, cuatro dólares me parece que está.
Cuatro dólares. Ok. ¿Es aquí?
Diferente, la iglesia nada más.
Ah, interior.
Interior.
Solo interior, ok. Arkadaşlar burası az önce gösterdiğim yer iki dolarmış girişler ve sadece içerisini e, görebiliyorsunuz. Sadece içeriye erişim var. Eğer en üst tarafa tırmanmak istiyorsanız orası yaklaşık dört dolarmış. Şimdi e, tam emin değil de arkadaş, onunla gidip sorayım. İçine girmedim. <laughs> Girmem gerekiyor muydu bilmiyorum. Aslında girmek istiyorum ama yani biliyorsunuz arkadaşlar artık beni, yani ben normal böyle kilise içinde gezmeyi, normal bir şeyler yapmaktan pek hoşlanmıyorum. Dolayısıyla aa, merdivenlerden en yukarı doğru çıkmak istiyorum. Şimdi bakalım giriş var mı? Evet, yan tarafta demiştim ya bir giriş daha var. İşte oradan bu merdivenli kısma ulaşım varmış arkadaşlar. Bayağı da kalabalık gözüküyor. Zaten millet burada abi. Diğer taraf bomboştu gördünüz zaten. Olay burada yani. Şuraya bakar mısınız ya? Fotoğraf. Burada fotoğraf nasıl çekeceğiz? Wow. Şu taraflar falan da mükemmel gözüküyor. Şöyle yardım istesem birinden fotoğraf için. Gerçekten mükemmel bir katedral ya. Şuraya bakar mısınız ya? Şimdi hep beraber içeri girelim. Ve saatte ilerlemeden bakalım tırmanabilecek miyiz? Hep beraber öğrenelim. Juan Pablo dos.
O sea, siete en total. Si quieren hacer las tres cosas.
Yo quiero subir.
Ya, subir.
Boleto?
Es que
Abi madem boleto biletleri dışarıda, yani sen oraya ne yapma masa koydun, oraya biletler koymuşsun bilmem ne. Yani koy şunu içeri, saçma sapan işler ya. Ne sikime duruyorsun madem sen orada biletlerle beraber. Şuradaymış. Extran, extranjeros. Hola extranjeros, muy arriba.
Tres.
Tres.
Eh, doce dólares. Twelve dólares.
Twelve.
One ticket for that.
Cuatro.
Cuatro.
Twelve or cuatro.
No, no. ¿Cuántos tickets? Uno.
Uno.
Cuatro dólares, perdón.
Cuatro dólares. Muy arriba.
Sí, para las torres.
Okay.
Pensé que me dijo tres.
Evet, duyduk arkadaşlar. altıda kapanıyormuş. Başta on iki <laughs> dolar diyor. Sonra bir dört dolar diyor. Tek başıma geldiğini görüyorsun. Ben sana tres mi res mi dedim yani. üç ile ilgili bir şey demedim ki. Ne on ikisi nereden çıktı yani? Tek başıma. üç kişi gibi, gibi mi gözüküyorum yani ben? Akşam akşam benim yine var ya. Sinirlerimi zıplatacaklar ya. Amına kodum keli.
A las seis cerramos, ¿sí?
Senin kelini sikeyim.
Siga, por favor.
Okey.
A la derecha caminando, izquierda de
Gracias, gracias. Amına kodum çocuğu. Evet, altıda kapanıyormuş. kırk dakikamız var. <laughs> kırk dakika sürmez herhalde bu merdivenler. Şu an beşinci kattayız sevgili dostlar. Bakalım beşinci kat bize nasıl bir şey sunuyor. Muhteşem. Abi şunu söylemek gerekirse içerisi burasıymış zaten. Görüyorsunuz. Yani ekstra <laughs> içeriye girip iki dolar vermeye gerek yok. dört dolar verip en tepeye çatı katına çıktığınızda bu beşinci katta durduğunuzda zaten <laughs> şu iki dolarlık kısmı da görüyorsunuz sevgili dostlar. Acayip güzel gözüküyor yalnız ya. Bu arada bin sekiz yüz yılların sonlarında yapılmış burası. Tam net tarihini alt kısma yazarım. Muhteşem. Bakın şuradan küçük bir geçit gördüm. Wow. Kapalı. Zaten daha yukarı çıkacağımız için buradan bir görüntü almaya gerek yok herhalde. Üçüncü kattayız. Çok hızlı çıktım ve nefes nefese kaldım burada. Böyle hediyelik eşya satan yerler de yapmışlar.
Okey. Wow. Mükemmel. Bakın şurada bir tepe var. Şurada bir tepe, şurada bir tepe. Arkamızda da bir sürü tepe var. Tepelerin üzerlerine ve aralarına kurulmuş bir şehir. Neyse, en üst kata çıkacağımız için fazla şehir hakkında konuşmaya gerek yok. Şuradan bir çıkış yeri daha var. Ama orası nereye çıkıyor bilmiyorum. Evet. En üst kata çıktık ama bir merdiven daha var. Yani abi çık çık bitmiyor ya. Bir alt kattan da zirveye çıkılan bölümler vardı. Ama burası farklı bir yer ya. Burası benim istediğim yer değil. Dışarıdan saat vardı ya. Burası orası işte. Saatin içindeyiz şu an. Bakın şu dışarıdaki kabartmayı da görebiliyoruz içeriden. Arkadaşlar buradan yukarı doğru çıkıyor ama ya nereye çıkacağız hiçbir fikrim yok ya. Sanırım şu çanın olduğu yere çıkacağız. Ama benim gördüğüm dik merdivenler dışarı kısımdaydı ya. Abi aşırı dar bir yer. Ve insanlar harbiden çok uyuşuk ya. Şu an hafif sıkışarak çıktım. Evet. Huh. Yine istediğim yerde değilim ya. Ben burayı istememiştim arkadaşlar. En tepe burası değil. Bakın bayağı yüksek ama en tepe ya, en tepe dışarıdan merdivenler var ya arkadaş. Nerede şu merdivenler ya? Yok abi burası değil ya. Şurası işte. Şurası şu içindeki yer. Şuradan geçip şuradaki en üst kısma çıkmak istiyorum. Buradan da şehir gayet güzel gözüküyor aslında ya. Gayet plansız bir şehir. Tabii e, plansız olmasının sebebi sonradan inşa edilen saçma sapan evler, yoksa tarihi yapılar falan gayet güzel gözüküyor. Evet, size az önce yukarıdan gösterdim, labirent gibi bir yer var demiştim ya. İşte burası şurası. Ya şu az önce dik şöyle circle, çember, dar merdivenler var ya. Oradan aşağı inerken ya en önde de yavaş birini koymuşlar. İnemiyor. Madem yavaşsın, korkuyorsun. En arkaya geçsene. Niye en öne atlıyorsun ya? Manga başı gibi. Gerizekalı. Ben seni beklemek zorunda mıyım? Ne kadar uyuşuk insanlar ya.
Hayır, izin de vermiyor yani. Geçelim.
Mi mami subió, pero ya no bajó.
Evet. İşte burası. Bakın az önce ben şuradaydık arkadaşlar. Şu saatin içindeydik ve üzerindeydik. Şimdi ise şu dik merdivenlerden yalnız acayip sıkıntı duruyor ya. İstedim ama aşırı sıkıntı. Şuraya bakar mısın? Bayağı dik. Burada ne var? Sıra var. Arkadaşlar fena gözüküyor yani. Şuradan var ya tutunuyorum ama bir elim kamerada. Şöyle korkuluk morkuluk yapmışlar ama sıkıntı yani, bakar mısınız şuraya? Gerçi altı çatıya bakıyor ama gelen de var. Hola. Burasının altı çatıya bakması insana güven veriyor abi. Yoksa biraz sıkıntı olabilirdi yani. Ama şu an bu merdivenlerden zirveye çıktığım için gerçekten çok mutluyum. Ve tek başımayım. Kimseyi beklemiyorum.
Subió por donde tenía que bajar.
Şuradaki insanları var ya, beklersem ben ölürüm ya. Sıkıntıdan ölürüm abi. Bu kadar insan, uyuşuk insan bir arada. Şu teyzelere baksana ya. Şu amcaya bak. O amca beni öldürür diyor. Hadi gidin ya, sizi beklemiyorum iki saat. Aa, manzara işte başladı burada. Burada bir manastır var arkadaşlar. Daha önce Sucre'de göstermiştim. Gayet korku filmlerinden fırlamış gibi duruyor. Bu manastır zaten şu an içinde bulunduğumuz kiliseye bağlı. Bakın şuraya gölge çökmüş durumda yağmur bulutlarından dolayı. Buradan da iniş ve çıkışlar var arkadaşlar. İki taraflı. Burası full orman. Şu tarafa bakalım. Çok iyi. Evet, inişe geçtik arkadaşlar. Ya şuradan lap lap inmek varken niye yani bu kadar yavaş inmenin ben mantığını çözemedim gerçekten ya. Madem seksen dokuz bin beş yüz yaşındasın, çıkma kardeşim buraya ya. Yani çıkma buraya ya. Madem yavaş yavaş tin tin ineceksin, çıkacaksın, çıkma kardeşim buraya ya. Bak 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 bak. Geri geri iniyorlar, bir de şey yapıyorlar ya. Strateji yapmışlar. Bu arada arkadaşlar şu an benim indiğim sadece iniş için, diğer tarafı çıkış için. Az önce fark etmez dedim ama öyle değilmiş, yerde yazıyor, son anda fark ettim.
¿Qué tal está arriba?
Bonito. Millete dalga geçiyorum ama <laughs> düşmem inşallah. Şuralar var ya, hafiften böyle parçalanmış yani şu kısımlar. Böyle sanki gidecekmiş gibi de duruyor yani inceden. Bakın şuralar falan kırılıyor yani. Evet ya, şimdi ben tez canlıyım ama yine dikkat etmekte fayda var yani, öyle o kadar da değil. Ama bazı arkadaşlar çok yavaş iniyor. Bakın burada eğlence gibi bir şey olacak galiba. Zaten o günlerde karnaval var arkadaşlar. Ama bu karnaval daha başlamış gibi gözükmüyor. Şöyle ilerleyelim bakalım. Süs süs süs. Herkesin elinde şöyle tüp köpüklerden var. Millet birbirine sıkıyor. Su balonu falan atıyor. Bana daha bir şey gelmedi. Gelirse bilmiyorum artık ne olacak. Bakın yerler yerler boya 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 da atıyorlar. Daha başlamış değil ama abi başlarsa var ya, ben tahmin ediyorum ya. Bu boya festivali gibi bir şey. Ben şu an onu kaldıracak durumda değilim. Ve insanlar yüzünü falan boyamış ama tek renk yani, böyle koyu lacivert siyah gibi bir şeye boyamışlar yani. Bakın bakın bakın, leş gibi millet ya. Millet leş gibi abi. Aman ha, aman ha. Ama şuna bak, şuna bak, şuna bak. Ama bunlar hiç bana göre değil. Zaten turist olduğumuz belli oluyor. Suratımıza falan bir şey sıkıp böyle kameraya mameraya almasınlar elimizden de. Göte gelmeyelim akşam akşam. Hola. Ford'a bakar mısınız ya? Kocaman Ford. Kovboyları görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl giymişler? Hola. Hola.
Hello. Hello.
Arkadaşlar şu an saat tam on sekiz on üç ve her yer kapalı ya, ıssız. Bütün sokaklar ya, saat alt tarafı altı ya. altıyı çeyrek geçiyor yani. Ne restoran açık ne bir yer yani var ya. Tabii benim bulunduğum bölgede arkadaşlar, tarihi bölge böyle.
Allah bomboş sokaklar ya. Ulan daha saat altı. Şuralar mesela restoran abi. Yazıyor zaten üstünde El Patacon falan diye. Şuralar komple abi restoran. Ya ama hava karardıktan sonra buralar nasıl oluyor? Tahmin bile etmek istemiyorum ya. Şu zaten ileride köprü gibi bir şey var ya. Onun altı, onun sağ tarafları falan. İşte bugün kullandığım o otobüs terminali, otobüs durağı falan. Orada hep evsizler mevsizler var. Hiç tekin tipler yok yani. Evsiz bile değiller yani hani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Evsiz bile değiller abi. Ya evsiz olur. Yatağa yorgana yatar köprü altında. Yani öyle öyle bir şey de değil yani. Çok garip tipler yani. Arkadaşlar bakın kaldığım hostel bu şekilde. Şurası. Ya ben buraya internetten baktığımda hiç de böyle gözükmüyordu. Ne caddenin ne sokağın fotoğrafı var. Bir şey yok. Şöyle saçma sapan bir caddeye bakıyor abi. Sürekli ses var. İçi zaten leş. Şu sağ tarafına falan bakar mısınız ya? Şu an kamerayı mamerayı çıkardım da. Şu an mesela şu arabanın içindeki Dayko inse iki sopa vurup elimdeki kamerayı alsa alır yani. Bir de şurada Mercado Central var. Buralar var ya aynı bizim tarlabaşı ha. Aynı tarlabaşı abi. Binalar minalar. İnsanlar bile benziyor yani. <laughs> Siyahi abiler.
Bien.
Evet. Bunları haydi dale şey.
Gracias.
Okey.
Ok, gracias.
Tarlabaşını size şöyle çok fazla girmeden şey yapayım, göstereyim. Çünkü anahtar manahtar yok yani, kapı da zor açılıyor. <laughs> Yani sıkıntı olursa var ya. Telefon telefon da var cebimde şu an. Sokaklar böyle yani abi. Aman abi tamam tamam anladım abi. Buralar sıkıntı abi belli. Köpeği görüyor musun? Gringo. Gringo. Nasıl bakıyor? <laughs> İlk geldiğimde var ya üstüme atladı. Ben de köpeklere karşı bir fobi var. Yani çok öyle korkmuyorum ama şimdi ne olduğunu cinsini falan birden anlayamadım. Yorgun argın. Tırsın da sonra kanka olduk yani. Ali, Ali.
Aha burada işte. Abi benim götümden ayrılmıyor ya. Sürekli bende. Kahvaltıda, öğle yemeği, akşam yemeği. Zaten öğlen burada olmuyorum ama. Bazen uğruyorum dinlenmeye. Sürekli be kardeşim be. Size şimdi çatıyı göstereyim. Hostelin belki de en iyi yönü varsa o da manzarasının iyi olması işte. La Basilica tırmandığımız Basilica'yı görüyor. Böyle buradan etrafı görüyor. Hola, buenas noches. Evet, canlarım, ciğerlerim. Bugünkü kapanışı da bu güzelim La Basilica'dan yapıyoruz. Size son defa şöyle bir göstereyim. Ve bu güzelim videoyu, bu güzelim günü benimle beraber geçirdiğiniz için size binlerce kez teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar. Günün hangi saatinde izliyorsanız. Ciao.